Türk tarihinin son yıllarda yaşadığı en büyük olaylardan biri olan 15 Temmuz hain darbe girişimi üzerinden tam 6 yıl geçti. 251 vatandaşımızın şehit düştüğü, 2196 vatandaşın da gazi olduğu hain darbe girişimi büyük bir mücadele ve direniş ile engellendi. Halkın öncülüğü ve güvenlik güçlerinin desteğiyle FETÖ tarafından düzenlenen darbe girişimi saatler içerisinde bertaraf edildi. Darbe girişimi ileri boyutlara ulaşmadan engellendi ancak 15 Temmuz gecesinde onlarca şehit verildi. Vatandaşlar yurdun birçok noktasında meydanlara akın etti ve darbe girişimine karşı çıktı. 5 yıl önce 15 Temmuz 2016 yılında yaşanan bu olay sonrası 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak anılmaya başlandı. Üzerinden geçen 6 yılda tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.